Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Risk altında bulunan çocuklar ve eğitimleri iki bin yirmi beş final soruları. bir. Türk Medeni Kanunu'na göre hangi durum boşanma nedenleri arasında yer almaz? A. Şiddetli geçimsizlik. B. İletişim bozuklukları. C. Ağır derecede ruh hastalığı. D. Aldatma. E. Terk. Cevap B. İletişim bozuklukları. Türk Medeni Kanunu'nda boşanma nedenleri sınırlı sayıda belirtilmiştir ve iletişim bozuklukları doğrudan bu nedenler arasında yer almaz. Şiddetli geçimsizlik, aldatma, terk ve ağır derecede ruh hastalığı ise kanunda belirtilen boşanma sebeplerindendir. iki. Aşağıdakilerden hangisi çocukların teknoloji bağımlılığı riskinden korunabilmeleri için dikkat edilmesi gerekenler arasında yer almaz? A. üç yaşını tamamladıktan sonra çocuğun aileye ait tableti değil, kişisel tabletini kullanması gerekir. B. Çocuğun sınırsız içerik ve sürede teknoloji kullanımına izin verilmemesi gerekir. C. Aile yemek saatlerinde çocuk ekran karşısında ise müsaade edilmemesi ve yemek servisi yapılmaması gerekir. D. Dijital aygıtların çocukların davranışlarını yönetme maksadıyla ödül ya da ceza aracı olarak kullanılmaması gerekir. E. Dijital aygıtların merkezde olduğu bir aile içi ortamın kurulmaması gerekir. Cevap A. üç yaşını tamamladıktan sonra çocuğun aileye ait tableti değil, kişisel tabletini kullanması gerekir. Çocukların teknoloji bağımlılığından korunması için kişisel tablet kullanımına teşvik etmek yerine sınırlı ve kontrollü kullanım önemlidir. Aile yemek saatlerinde ekran kullanımına izin vermemek, dijital aygıtları ödül ceza aracı olarak kullanmamak ve dijital aygıtların merkezde olmadığı bir aile ortamı kurmak dikkat edilmesi gerekenler arasındadır. üç. Ekolojik katman çevreyi belirler. Anne, baba, çocuk, ev, hane halkının olduğu çevredir şeklinde tanımlanan ekolojik katman aşağıdakilerden hangisidir? A. Makrosistem. B. Mezosistem. C. Egzosistem. D. Mikrosistem. E. Megasistem. Cevap D. Mikrosistem. Ekolojik sistemler kuramına göre, mikrosistem bireyin doğrudan etkileşimde bulunduğu en yakın çevredir. Bu tanım, anne, baba, çocuk, ev ve hane halkını içeren en yakın çevreyi ifade etmektedir. dört. Ülkenin içinde bulunduğu iç karışıklıklar, çatışma ve savaş durumları, yaşanılan terör eylemleri ülke ekonomisini doğrudan etkiler. Yoksulluk, ülkenin içinde bulunduğu istikrarsızlık ile tetiklenir. Bu durum, yoksulluğun hangi nedeniyle ilişkilidir? A. İş gücü piyasası. B. Ekonomi. C. Coğrafik konum. D. Siyasal durum. E. Sosyal ve demografik durum. Cevap D. Siyasal durum.
Ülke içindeki karışıklıklar, çatışmalar ve terör eylemleri gibi faktörler, doğrudan ülkenin siyasal durumuyla ilgili olup, ekonomiyi ve dolayısıyla yoksulluğu etkileyen önemli nedenlerdendir. beş. Beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan durumların ulusal ya da uluslararası seviyede ekonomiyi etkilemesidir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. İşsizlik. B. Vergi adaletsizliği. C. Gelir düzensizliği. D. Ekonomik kriz. E. Beşeri sermaye. Cevap D. Ekonomik kriz. Tanım, ulusal veya uluslararası düzeyde ekonomiyi beklenmedik şekilde etkileyen durumlara işaret etmektedir ki, bu da ekonomik kriz kavramına karşılık gelir. altı. Yapılan çalışmalar neticesinde aşağıdakilerden hangisi kurumlarda kalan korunmaya muhtaç çocukların gelişim ve davranış özelliklerinden biri değildir? A. Duygu durum bozuklukları. B. Aşırı talepkar davranma. C. Hiperaktivite ve dikkat eksikliği. D. Yüksek problem çözme becerisi. E. Stereotip davranış kalıpları. Cevap D. Yüksek problem çözme becerisi. Kurumlarda kalan korunmaya muhtaç çocukların gelişim ve davranış özelliklerine dair yapılan çalışmalar, genellikle duygu durum bozuklukları, aşırı talepkar davranış, hiperaktivite ve dikkat eksikliği, stereotip davranış kalıpları gibi olumsuz durumları göstermektedir. Yüksek problem çözme becerisi, bu çocuklarda yaygın görülen bir özellik değildir. yedi. Teknoloji bağımlılığı tanımlanırken aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birdenbire ortaya çıkan bir bağımlılık. B. Çok uzun saatler teknolojik alet kullanımı. C. Psikolojik ya da fiziksel olarak zarar görme. D. Teknoloji kullanılmadığında yoksunluk çekilmesi. E. Teknoloji kullanımı konusunda kontrolün kaybedilmesi. Cevap A. Birdenbire ortaya çıkan bir bağımlılık. Teknoloji bağımlılığı, genellikle zamanla gelişen bir süreçtir ve birdenbire ortaya çıkan bir durum değildir. Diğer seçenekler, bağımlılığın temel belirtilerindendir. sekiz. Birey, aile ve topluluk düzeylerinde risk ve koruyucu faktörleri anlamak ve düzenlemek için kullanılan teori kuram aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyal öğrenme kuramı. B. Bilişsel gelişim teorisi. C. Çoklu zeka kuramı. D. Sosyokültürel teori. E. Sosyoekolojik teori. Cevap E. Sosyoekolojik teori. Sosyoekolojik teori, bireyin gelişimini ve risk koruyucu faktörleri mikro, mezo, egzo ve makro düzeydeki ekolojik katmanlar çerçevesinde ele alır. Bu nedenle birey, aile ve topluluk düzeylerindeki faktörleri anlamak için kullanılır.
dokuz. Yaşa kadar olan çocukların, gelişim düzeylerinden bağımsız olarak, işlenen fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını kavrama ve davranışlarını yönlendirebilme yeteneğinin yeterli düzeyde gelişmediği kabul edilmiştir. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. on üç, B. on altı, C. on beş, D. on dört, E. on iki. Cevap E. on iki. Türk Ceza Kanunu'nda on iki yaşını doldurmamış çocukların işlediği fiillerin hukuki anlam ve sonuçlarını kavrama yeteneğinin yeterli düzeyde gelişmediği kabul edilmektedir. on. Zor mizaca sahip olan çocuklarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Daha az tepkisel, daha az aktif olma eğilimindedirler. B. Biyolojik ritimleri düzensizdir. C. Çok aktif, olumsuz, ısrarcı, aşırı duyarlı, yoğun tepkisel ve değişime dirençlidirler. D. Olumsuz ruh hallerine sahip olma eğilimindedirler. E. Geceleri birçok kez uyanan, huzursuz, sinirli, sakinleştirmesi zor çocuklardır. Cevap A. Daha az tepkisel, daha az aktif olma eğilimindedirler. Zor mizaca sahip çocuklar genellikle daha aktif, yoğun tepkisel ve değişime dirençli özellikler gösterirler. Daha az tepkisel ve daha az aktif olma eğilimi, genellikle kolay mizaca sahip çocukların özellikleridir. on bir. Mevcut koşullarda bir yetersizliğe sahip olarak tanılanmamış, ancak yetersizlik geliştirme potansiyeli yüksek olarak varsayılan bireyler için kullanılan terim aşağıdakilerden hangisidir? A. Risk altındaki birey. B. Yetersizliği olan birey. C. Bozukluğu olan birey. D. Özel gereksinimli birey. E. Güçlük çeken birey. Cevap A. Risk altındaki birey. Yayınlanan soru kitapçığında doğru cevap C. Bozukluğu olan birey olarak belirtilmiş olsa da, resmi optik formda A. Risk altındaki birey doğru cevap olarak kabul edilmiştir. Bu durum, sınav kitapçığı ile optik yanıtlar arasında bir çelişki olduğunu göstermektedir. Ancak dersin on iki ünitesinde açıkça belirtildiği üzere, henüz bir yetersizlik tanısı almamış, fakat gelişimsel risk taşıyan bireyler için kullanılan doğru terim risk altındaki bireydir. Bu bireyler, doğum öncesi, doğum sırası veya doğum sonrası çeşitli risk faktörlerine maruz kalabilen ve ilerleyen süreçte özel gereksinim geliştirme olasılığı bulunan bireylerdir. Dolayısıyla, optikte A şıkkının doğru kabul edilmesi, ders içeriği ve özel eğitim literatürüyle tamamen uyumludur. on iki. Pozitif psikoloji hareketini başlatan isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Emmy Werner. B. Suniya Luthar. C. Martin Seligman.
D. Michael Rutter. E. Norman Garmezy. Cevap C. Martin Seligman. Martin Seligman, pozitif psikoloji hareketinin kurucularından ve önde gelen isimlerinden biridir. on üç. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli iş kavramı ile ilgili doğru bir yargıdır? A. Yalnızca fiziksel riskler içerir. B. Çocuğun gücü yetiyorsa ağır yüklerin taşındığı işlerde çalışabilir. C. Tehlikeli makine ve ekipmanlarla baş başa bırakmak tehlikeli iş sayılmaz. D. Sağlığa zarar veren titreşimlere maruz bırakma süresi az olursa tehlike de azalır. E. Çocuğun fiziksel, duygusal ve veya cinsel tacizine yol açması olasıdır. Cevap E. Çocuğun fiziksel, duygusal ve veya cinsel tacizine yol açması olasıdır. Tehlikeli işler, çocuğun fiziksel, duygusal ve veya cinsel istismarına yol açabilecek her türlü işi kapsar. Sadece fiziksel riskleri içermez, ağır yük taşıma, tehlikeli makine kullanımı veya sağlığa zarar veren titreşimler gibi durumlar da çocuğun yaş ve gelişimine uygun olmayan ve tehlike barındıran durumlardır. on dört. Nüfusun hızlı artışı, halkın eğitim seviyesi, ayrımcılıklar, bir haneden iş gücüne katılım oranı gibi faktörler yoksulluğu etkilemektedir. Bu durum, yoksulluğun hangi nedeniyle ilişkilidir? A. Sosyal ve demografik durum. B. Ekonomi. C. Coğrafik konum. D. Siyasal durum. E. İş gücü piyasası. Cevap A. Sosyal ve demografik durum. Nüfus artışı, eğitim seviyesi, ayrımcılıklar ve iş gücüne katılım oranı gibi faktörler doğrudan toplumun sosyal ve demografik yapısıyla ilgili olup, yoksulluğun sosyal ve demografik nedenleri arasında yer alır. on beş. Maslow, kendini gerçekleştirme teorisini geliştirmiştir. Teoride yer alan ihtiyaçlar piramidine göre her bireyin öncelikle beslenme, barınma gibi fizyolojik ihtiyaçlarının karşılanması önemlidir. Sonrasında aile, sağlık gibi kritik noktalarda güvende olma ihtiyacı taşımaktadır. Güven gereksinimini karşılayan birey ailesi ve arkadaşları tarafından sevme, sevilme, bir gruba ait olma ihtiyacını hissetmektedir. Bu ihtiyaçları karşılanmayan çocuk aşağıdaki risklerden hangisini yaşayabilir? A. Akranlarıyla olumlu ilişkiler kurabilir. B. Güzel bir mesleğe sahip olabilir. C. Suça sürüklenebilir. D. Okul hayatında başarılı olabilir. E. Bir spor dalında başarılar kazanabilir. Cevap C. Suça sürüklenebilir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine göre sevgi ve ait olma ihtiyacı karşılanmayan çocuklarda dışlanma, yalnızlık ve aidiyetsizlik hissi gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu durumlarda çocukların riskli davranışlara, özellikle suça sürüklenmelerine zemin hazırlayabilir. on altı. Çocuk suç işlediğinde öncelikle yapılması gereken aşağıdakilerden hangisidir? A. Anne babaya şikayet edilmesi. B. Tutuklanması.
C. Çocuğun işlediği suça yönelik işlemlerin yapılması. D. Mahkemeye çıkarılması. E. Kulağının çekilip uyarılması. Cevap C. Çocuğun işlediği suça yönelik işlemlerin yapılması. Çocuk suç işlediğinde öncelikle hukuki süreçlere uygun olarak çocuğun yaş ve gelişim düzeyine göre işlediği suça yönelik yasal işlemlerin başlatılması gerekmektedir. on yedi. İstenmeyen sonuçlara karşı bireysel duyarlılık olarak tanımlanmaktadır. Yukarıdaki cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Zorluk. B. Savunmasızlık. C. Stresörler. D. Risk. E. Stres. Cevap B. Savunmasızlık. Tanım, bireyin istenmeyen sonuçlara karşı sahip olduğu hassasiyet ve yatkınlık durumu olan savunmasızlık kavramını ifade etmektedir. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi özel gereksinimli olma durumunun doğum anı nedenlerinden biri değildir? A. Kordon dolanması. B. Doğum anında bebeğin oksijensiz kalması. C. Doğumun hijyenik ortamlarda ve uzman kişilerce yapılmaması. D. Bebeğin düşük doğum ağırlığında doğması. E. Kromozomal bozukluklar. Cevap E. Kromozomal bozukluklar. Kromozomal bozukluklar genellikle doğum öncesi nedenler arasında yer alır. Kordon dolanması, oksijensiz kalma, hijyenik olmayan doğum ortamı ve düşük doğum ağırlığı ise doğum anı nedenlerindendir. on dokuz. Teknolojideki hızlı değişim ve sosyal medyanın aşırı kullanımı aile üyeleri arasında hangi etkilere neden olmaktadır? A. Daha sağlıklı iletişim. B. Bireylerin yalnızlaşması ve iletişim kurma becerilerinin zarar görmesi. C. Duygusal yakınlığın artması. D. Aile içi dayanışmanın güçlenmesi. E. Bilgi düzeyinin artması. Cevap B. Bireylerin yalnızlaşması ve iletişim kurma becerilerinin zarar görmesi. Teknolojinin ve sosyal medyanın aşırı kullanımı, aile üyeleri arasında yüz yüze iletişimi azaltarak bireylerin yalnızlaşmasına ve iletişim becerilerinin zayıflamasına yol açabilmektedir. yirmi. Özel gereksinimli bireyin toplumsal yaşamın gereklerini yerine getirmede karşılaştığı sınırlılıklara ne ad verilir? A. Güçlük. B. Özür engel. C. Yetersizlik. D. Bozukluk. E. Risk taşıma. Cevap B. Özür engel. Özel gereksinimli bireyin toplumsal yaşamın gereklerini yerine getirmede karşılaştığı sınırlılıklar genellikle özür veya engel olarak tanımlanır. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.